Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, ben sizlerle bugün arkadaşlar birlikte yine arkadaşlar ekipman tanıtacağım sizlerle arkadaşlar. Yeni ekipman aldım kendime. Şimdi arkadaşlar videoyu beğenmeyi arkadaşlar, bize yorum Instagram hesabı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendime arkadaşlar çok güzel yeni bir ekipman aldım. Sizlerle onu şimdi tanıtacağım. Haberiniz olsun şimdi arkadaşlar. Yeni ekipmanımız arkadaşlar. Bu. Yeni ekipmanım arkadaşlar. Bu. Arkadaşlar sizlerle bugün arkadaşlar yeni bir mikrofon aldım kendime. Yeni güzel mikrofon aldım kendime. Kendim çok güzel arkadaşlar. Yeni şöyle güzel böyle güzel bir mikrofon aldım kendime. Yarın sizlerle şimdi arkadaşlar onun şimdi kurulumunu yapacağız. Eski mikrofonum vardı. Şimdi sizlerle onun şimdi arkadaşlar şeyini kurulumunu yapacağız. Saat 11'e 11 17 geçiyor. Sizlerle şimdi onun şimdi kurulumunu sizlerle şimdi yapacağız. Bu da benim joystick'im. Size joystick'imi de göstereyim. Bakın joystick'im. Şimdi sizlerle arkadaşlar bugün onun şimdi kurulumunu yapacağız. Şimdi onun güzel kurulumunu yapacağız. Hayırlısıyla kurulum yapacağız. Ben şimdi geliyorum. Sizlerle bugün arkadaşlar mikrofonu kurulumunu yapacağız. Yeni mikrofon aldım kendime. Şimdi sizlerle bu akşam, bugün akşam bunun şimdi kurulumunu yapacağız. Sizlerle beraber. Ondan sonra sizlerle şimdi bunun şimdi kurulumunu yapacağız. Ondan sonra bunu Çıkarttım arkadaşlar. Şimdi diğer şeyi de çıkartalım. Bandajı da çıkartalım sizlerle. Sizlerle işte bugün evet arkadaşlar, şöyle açamadık. Evet arkadaşlar, şimdi açtık. Şimdi arkadaşlar ondan sonra bunu USB yoluna takacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Geldim. Mikrofonunuzu, yeni mikrofonumu gördüğünüz gibi şeyler falan da filan sizler şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi yani aparatı geldi. Gördüğünüz gibi USB'li. Şimdi geldi. Evet, mikrofonumuzu çıkartalım. Bakın mikrofonumuz artık böyle ayırtılıyor. Bunu da <clears throat> şöyle koyacağız. Evet, şimdi şöyle markası bu arkadaşlar. Şu markası şudur. Gördüğünüz gibi yeni mikrofonumuz hayırlı olsun şimdi. Şimdi arkadaşlar biz bunu şimdi kullanımı yapacağız. Elbette ben bunu ses yapacağım yarın. Yarın arkadaşlar ben bunun şeyini yarın yapacağım.
Evet, şimdi şunu şöyle arka şunu şöyle arka tarafa uzatırsak ben bunu joystick'in şeyini takacağız. Biz bunu yaparız. Joystick'i çıkartacağım. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle bir şey yapalım. Değil mi? Güzel bir şey yapalım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi tamamdır. Şimdi kurulumu da bu kadarmış. Şimdi gördüğünüz gibi böyle güzel bir kurulum oldu. Şimdi tamamdır. Şimdi sizlerle bunları böyle ayırı, ses ayırı. Şimdi şöyle kalsın bu. Biz bunu şimdi şeyini çıkartacağız. Şimdi arkadaşlar sizlerle bilgisayarın arka kısmı getirdim şimdi. Getireceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben şey yaptım. Şimdi bu sefer şeyini çıkarttık. Şimdi diğer mikrofonun da şeyin sesini çıkarttım. Evet, şimdi arkadaşlar şimdi çıkarttım. Ben şimdi bilgisayarı şimdi kapatacağım. Kapatmadan önce OBS'in. Şimdi arkadaşlar biz böyle şimdi ayarladık. Çıkacak şimdi arkadaşlar OBS. Şimdi ben şimdi arkadaşlar gördüğünüz şimdi. Şimdi arkadaşlar size işini ayarladım. Bunu arkadaşlar şimdi çıkarttım.
Bunu arkadaşlar yani arkadaşlar bunu da videoda deneyeceğiz. Yani ben güzel bir tane video çekeceğim. Çekeceğim hayırlısıyla. Şimdi arkadaşlar benim joystick'im çıktı. Şimdi arkadaşlar benim joystick çıktı diyelim. Şimdi arkadaşlar benden bu kadar diyelim. Şimdi yani arkadaşlar bir de yorum al. Instagram hesabı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben bunu şimdi yayınlarım muhtemelen. Belki yarın yayınlarım, belki bu akşam yayınlarım. Şimdi dedim yeni mikrofonum diyelim. Yeni mikrofon Fifine güzel bir mikrofon buldum kendime. Buldum. Ben bunu deneyeceğim. Güzel bir şekilde arkadaşlar ben bunu deneyeceğiz. Kitabın üstüne koymayacağız. Normal bir ekipmanım olacak. Standart bir ekipman sayılır. Şimdi koydum bunu. Ben bunu şimdi normal USB çarpıcı bağlayacağım. Joystick'imi eşyada getirmem lazım. Değil arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar diyelim. Benden bu kadar arkadaşlar. Şimdi videoyu beğenmek üzere. Instagram hesabı takip etmek benden konuşuyoruz. Kalmayın.